on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş Aydın Karacasu Geyre Köyü'ndeyiz. Yanımızda zeytin üreticimiz Osman Öztürk, Karacasu bayimiz Kadir Kambak.
Evet. Evet.
Bu bahçemiz daha önce hayvanlar tarafından yenilmiş, telef edilmiş bir zeytin bahçesi. Şimdi bahçemiz iki kısımdan oluşuyor. Bize ait olan üst kısımdayız şu anda. Abi neler oldu? Burada neler gördük, neler yaşadık? Başlangıçtan bir başlayalım. Sonra doğru devam edelim.
Evet. E, biz bu tarlayı açtırdık. Zeytinlerimizi gemlik ve mazelin cinsi olarak diktik. Fidanlarımız bir yaşındaydı. Gelişimleri çok güzeldi. E, maalesef talihsiz bir olay başımıza geldi. E, çobanlar hayvanlarını bu tarlanın içinden geçirdiler. E, zeytinlerin hepsini kazıkları kalacak şekilde bıraktılar. E, gelişimleri durdu. Bir seneye yakın, aşağı iki seneye yakın bu gelişim ilerlemedi. Ne yaptıysak engelleyemedik. Daha sonra Kadir Bey'le tanıştık. Ee, bize rekor gübrenin olduğunu söyledi. Abi deneyelim dedi, başlayalım dedi. Biz e, rekor gübrenin yanında destekleyici rekor gübreyle beraber e, iki senenin sonunda zeytin ağaçlarını yendikten iki sene sonra zeytin ağaçlarının durumunu ben bu haline getirdim. Son haliyle bu.
Şimdi şöyle gösterelim. Şimdi bu sene bu bölgede e, soğuk çiçek döneminde soğuk zararı da oldu.
Evet.
Şimdi bu ağaçlar e, üreticiler belki şey yapabilir. Genelde gezdiğimiz bahçeler büyük ve yetişkin ağaçlar ama hayvan yediği için yerinde bu iki üç yıl bulduğu yerde saymış bir ağaç.
Evet, aynen duraksadı ağaç.
Son iki yıldır, üç yıldır diyelim, e, Kadir Bey'in destekleriyle ziraat mühendisi, Karacasu bayimiz bu ağaçları bu hale getirdik.
Evet.
Şöyle yakından gösterelim zeytinimizi.
Aynen öyle.
Hem soğuk, bu yıl e, bölgede bir soğuk hasar durumu var çiçek döneminde.
Evet.
E, bunun çeşit olarak neydi?
Gemlik.
Bu gemlik, karışık bir bahçe. Hani e, zeytin üreticileri, üreticileri belki şey diyebilirler. Yani ağaç çok ufak ebat olarak ama üç yıl yerinde saymış bir ağaç ve son iki buçuk yılda bu hale gelmiş. Böyle gidelim.
Buyurun.
Şimdi bu tarafı böyle komple aynı şekilde. Bu ağaçlar e, altı yaşında. Böyle gidelim. Devam edelim. Göstererek gelelim. Sürgünleri ağacın bu seneki sürgünleri. Maalesef bölgede yıl e, çiçek döneminde oluşan soğuklar bu ağaçları bu hale getirmiş. Böyle gelelim. Şimdi maşallah ufak bir ağaç ama hani şöyle gösterelim zeytinleri. Şimdi sulama anlamında sulama yapabiliyor muyuz burada?
Yok, sulama imkanımız olmuyor.
Susuz bir bahçe değil mi?
Evet.
Yani yağmur ne yağarsa o.
Evet, aynen yağmurlarla.
Peki burada bu sene sıcaklık olarak, yani derece olarak çiçek dönemi ve öncesi neler yaşadık? Ondan da bahsedelim. Şöyle yakından gösterelim şeyi.
Sıcak dönemde e, çiçekler üzerinde tam bir sıcak, sonra bir soğuk hava dalgası oldu. E, ani hava değişimler oldu. Çiçek üzerinde bir yüzde otuzluk bir kaybımız oldu.
Evet ama bazı ağaçlarda kurumuş, bazılarında yok sadece.
E, evet.
Bu çeşit neydi bu şu anda?
Bu da gemlik ama gemliğin farklı türleri var.
Şimdi gördüğüm kadarıyla gemliklerde herhalde bir daha çok tutum var gibi görünüyor.
Yani evet.
Şuraya da gidelim.
Buyurun.
Toplamda kaç tane ağacımız var burada?
Burada yüz yirmi beş ağacımız var.
yüz yirmi beş ağacımız var. Şimdi konuyu şöyle özetleyelim. Böyle gösterelim. Şimdi e, tabii bölgede hayvancılık da var. Hayvanları e, gelişi güzel yayıldığında bahçelere bazen böyle girebiliyor. E, bu tip ağaçları yediklerinde ağaçların ömürlerinden üç yıl belki dört yıl gidiyor.
Maalesef gelişimini çok büyük oranda etkiliyor.
E, siz son iki buçuk yıldır dediğimiz gibi rekor gelişim ürünlerini kullanarak bu ağaçları desteklediniz. Şimdi burada gösterirsek şöyle ağacın e, sürgün, meyvesi ve sürgünleri tüm dallarda aynı şekilde.
Aynen öyle.
E, şu an ortalama hava sıcaklığı nasıl gidiyor? Temmuz ayındayız.
A-, e, geçen seneye göre daha yüksek.
Ondan da bahsedelim. Yani ciddi anlamda yüksek ve yağmur yağış da bayağı bir kurak geçiyor.
Yani, e, altı yedi derece hava sıcaklığı üstünde yüksek ediyor sıcaklık. Evet, maalesef.
Yani en son hatırladığınız bayağı uzun süredir yağmur yok herhalde. Bir e, az yağdı.
Geçenlerde bir hafta önce bir ya üç dört gün önce bir yağmur yağdı. Tabii ki o, e, toprağı ıslatacak kadar, ağacı tabii, e, suyunu yeterince alacak kadar değil ama, e, tabii bu kuraklık ağaçları da gelişiminde olumsuz yönde etkiliyor yani.
Aha. Şimdi şöyle aşağı doğru gösterelim şurayı. <coughs> Çekim devam edelim. Ee, ağaçlarımızda hem sürgün, hem boylanma, hem kutum, hem meyve. Hepsi bir arada devam ediyor. Kurak bir. Buraya gelelim. Kadir Bey, sizin var mı eklemek istediğiniz? Siz de gelin. Ziraat mühendisi olarak bahçeyle siz ilgileniyorsunuz.
Osman abimiz ilk geldiğinde dediği gibi hayvanların zeytinler yeme sıkıntısı vardı. Ee, nasıl yapabiliriz derken rekor gübresini önerdim. Ya bizden istenen zaten e, kılcal kök gelişimi, köklerin daha da saçak olarak inip ağacı güçlendirmesi. Kök güçlü olunca yukarı doğru da e, kendini besliyor. Daha fazla besin çektiriyor. Ve e, azotu da yağmurlarla yakaladığı için e, mükemmel sürgün. Sürgün çok güzel. Senenin sürgünleri. Yetişkin ağaçlarda zaten bunu çiftçiler alabiliyor. Kullandırım çiftçiler. E, gelişimi üst düzeylere getirdik yani destekle.
Şimdi genel manada şunu soralım. Rekor gelişim kullandığınızda e, genel manada özetlerseniz ne sağladı zeytinde? Ekrana da bakarak anlatırsak.
Şimdi ben rekor gübreyi aldığım zaman, evet, e, rekor gübreyi aldığım zaman ben bu işi Kadir Bey'le tanışmadan önce ben birçok ziraatçıyla, birçok e, Kuyucak'ta, Nazilli'de ben e, destek almaya çalıştım.
Üreticiler çünkü siz izleyecekler yani videolarınızı.
Çünkü ağaçlarım büyümüyordu ve ben buraya masraf ediyordum ve ben bir karşılık alamıyordum. Kadir'le tanıştığımızdan sonra Kadir Bey bana e, bu gübreyi önerdi. Ben ilk sene attığımda on beş yirminci günden sonra ben ağaçlardaki sürgün atma olayının arttığını gördüm. E, akabinde devam eden yılda e, tekrar aldım. Tekrar kullandığımda ağaçlardaki sürgenin bir kat daha daha hızlı attığını, kendi toprağı sürgünün daha şiddetli olduğunu gördüm. E, faydası olduğunu, ağaçlarda yeşerme oranının fazla olduğunu gördüm. Su tutma oranının sulanmamasına rağmen zeytinlerdeki dirilik oranının yüksek olduğunu gördüm.
E, bu da beni memnun etti. E, önemli olan bende zaten ilk önce ağacı toparlamaktı, daha sonra meyveyi kurtarmaktı. Ağaçları şu anda kurtardım. Bu seneki gelişiminden de memnunum. E, seneye de aynı şekilde devam edeceğim. E, bu şekilde devam ettiği sürece topraktaki su olmadığı için, gübrenin destek olduğunu gördüğüm için e, gübreden memnunum.
E, bahçenizi gezdirdiniz. Var mı eklemek istediğiniz?
Tabii. Ya geçen sene zaten hava bayağı bir kuraktı.
Aha.
Ee, çiftçilere tavsiyem daha erken zaman atmalarıydı. En azından Ocak ayında atalım. Ee, Ocak, Şubat'ta yani yağmurları daha da yakalayıp yani gübrenin çalışmasını sağlamaktı. Yani Osman abi de erken attı. Bu yüzden hani e, bitkiler gübreden yüz yüz verim sağladı.
Evet.
Hani
Şimdi e, toprak yapısı olarak da zaten biraz bir kırmızı ağır bir toprak zannedersem.
tabii ağır toprak. Hı hı.
E, şey anlamında, e, gelişim anlamında istediğimiz sonuçları vermiş. Meyve tutumumuz da var bu sene.
Var. Geçen seneye göre daha da fazla.
E, hani oluşan soğuklara rağmen e, tavsiye eder misiniz? Önce Karacasu Aydın'daki zeytin üreticileri Türkiye'de izleyecekler.
Tavsiye ederim. Ee, tavsiye ederim. Zaten e, eşim, dostum, e, onlara da söylüyorum aynı şekilde. Kendim memnun olduğum için hiç gözüm kapalı onlara da söylüyorum. E, rekor gübresi atabilirsiniz dedim. Atan arkadaşlarım var. Öğretmen arkadaşlarım var. Onlara önerdim.
Aha.
Kadir bilir.
Onlarda nasıl durum?
Onlar da memnun. E, söyledim geldi. E, a, hocam dedi aldık dedi. Bu kadar attım dedi bu senede. Ağaçlardaki sürgün olaylarını gözle görülür şekilde arttığını, e, ağaca desteklediklerini söylediler. E, elimizden geldiğince biz memnunuz. Memnunluğum, memnuniyetimizi de çevremize de yaymaya çalışıyoruz. E, her zaman kaliteli ürün kaliteli üründür.
İnşallah. Ee, biz teşekkür ederiz. Bahçenizi gezdirdiniz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Görüşlerinizi paylaştınız. Buradan tüm Türkiye'ye Aydın Karacasu'dan selamlarımızı söylüyoruz.
Selamlar.